Büyük bir altın fark var yani, dakika yirmi üçte baktığın zaman hala e, on bir bin altınlık fark var ama.
Ya altın farkını kapatamıyorlar çünkü koridorun şu an kabadayısı konumundalar.
Aha.
Bak yine orada ne iş var abi yani.
Bakıyorum bu sefer çıkmasına imkan yok.
Ya burada oyalan.
Dediğim anda çıkmaya başladı yalnız.
Evet.
Güzel bir orada ejderha, ondan da kaçmayı başardı. Thresh'i sersemletiyor. Fakat Zhonya'yı kullandı. Fab şimdi orada. Alabilecek mi? Oradan çıkmayı başardı gibi gözüküyor. Evet, oradan çıkmayı başardı Noro. İnanılmaz bir oyun. Gerçekten hiç beklemiyordum ben çıkmasını. Ama orada çıkıyor. Üstüne bir de Shyvana skorunu aldırtıyor. Bu sonra Nami e, düştü.